Merhaba, ben Doçent Doktor Özgür Merhametsiz, Beykent Üniversite Hastanesi'nde nefroloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün size diyaliz kateteri nedir, nasıl uygulanır bu konuda kısaca bilgi vermek istiyorum. Hemodiyaliz cihazı yeterli bir temizleme işlemini yapabilmek için çok miktarda yüksek akımlı kana ihtiyaç duymaktadır. Haliyle kol ve bacaklarımızdaki damarlarda bulunan kanlar bunu sağlayamamaktadır. Bu nedenle kateter, arteriovenöz fistül ve arteriovenöz graft gibi vasküler yollara ihtiyaç duymaktayız. Kateterler de bunlardan birisidir. Kateterleri tünelli ve tünelsiz olarak ayırmaktayız. Tünelli kateterler halk arasında kalıcı kateter olarak bilinmektedir. Geçici, tünelsiz dediğimiz kateterler doğrudan damar içine yerleştirilmekle birlikte tünelli kateterler için bu giriş yerinden önce bir tünel oluşturulması gerekiyor. Tünelin başında da bir keçe sayesinde kateterin cilt altı dokuya yapışması sağlanır. Tünelli kateterin giriş yerinde bulunan keçe cilt altı dokuya yapışarak enfeksiyonların yani mikropların e, vasküler yolla damara ulaşmasını engellemek için bir bariyer olarak kullanılmaktadır. Geçici hemodiyaliz kateterlerini sıklıkla ani gelişen böbrek fonksiyonu bozukluklarında yani akut böbrek yetmezliği durumunda kullanırız. Tünelli yani halk arasında kalıcı olarak bilinen kateterleri ise üç haftadan daha uzun süreyle hemodiyaliz ihtiyacı olabilecek hastalarda tercih ederiz. Tünelli kateterlerin kullanım süresi haliyle geçici yani tünelsiz kateterlere göre oldukça uzundur. Hasta açısından da daha konforludur. Ayrıca geçici kateterlere göre kateter ilişkili enfeksiyon riski de bir miktar daha düşüktür. Her iki kateteri de sıklıkla boyun bölgesine jugüler, subklavyen ve kasıktaki femoral kateterleri yerleştiririz. Günümüz koşullarında kateter tak- takma işlemi çoğunlukla oluşabilecek komplikasyonları azaltmak amacıyla ultrasonografi eşliğinde lokal anesteziyle gerçekleştirilmektedir.